Selamlar dostlar, yeni bir savaş videosu daha hoş geldiniz. Bu videomuzda sezonun üçüncü savaşını oynuyoruz. Rakibimiz konu ittifak savaşı olunca herkesin bir numara, numara olarak aklına geldiği Salty İttifakı. Ee, bu savaşta önce altıncı yoldan gidiyorum. Ee, ilk bölümde, sonra ikinci bölümde dördüncü yola geçiyoruz. İkinci bölüm olarak e, sonrasında da standart dövüşüm olan Örümcek Kadın'a gideceğiz. Bu videoyu hızlandırdım çünkü zaten planlama yaparken de e, uzun süreceğini düşünerek e, planladığımız bir dövüştü. E, yani altıncı yolun ilk karosu aslında herhalde oyundaki en kolay yerlerden biri olabilir İttifak Savaşı'nda. Sadece on komboda bir bize bir bocalama uyguluyor ve kendisine vuramıyoruz, bu kadar. Ama buradaki esas sıkıntı aslında domino yani ve başka çaremiz de yok Rezil Demir'le girmek dışında. E, o yüzden e, özel saldırı bile dikkat ederseniz atmıyorum. Çünkü e, özel saldırı olur da o an planlayamam. Hani ıska geçer. Domino beni yakalarsa eğer, yani muhtemelen tek komboda öldürür zaten. Domino'yu biliyorsunuz hepiniz gayet iyi. Normalde buraya hani şuraya da Prowler gibi biriyle girseydik hiç problem çıkmayacaktı ama yani şartlar her zaman el vermiyor malum. O yüzden e, Rezil Demir'le girmeyi kabul ettim. Yani çok uzun sürdü. üç üç buçuk dakika falan sürdü dövüş. O yüzden hızlandırdım. Sonraki dövüşlerim normale geri dönüyor. Ee, sonra ikinci dövüşte de Void var. Yani bunu yani herhalde diğer videolarda, diğer YouTuber'larda vesairede görüyorsunuzdur belki. Biraz sorunlu bir yer. Normalde buraya Lumatrix girilir. E, standart onunla alınır. YouTube'da da falan çok videosu var bunların ama dediğim gibi planlamacı arkadaş mecbur kaldık. Yani e, planlamacı olan da zaten arkadaşımız, chatlerde görüyorsunuzdur. Yani canlı yayınlarda chat'e bakarsanız ara sıra kendisine denk gelebilirsiniz. E, buraya girmeden önce haksızlık ustalığını fullemem gerektiğini öğrendim. Bunu öncesinde bilmiyordum. O yüzden kendisine teşekkür ediyorum. Yani burada şöyle bir şey var. Muhafız üstüne kanama alıyor ve bize zayıflatıcı veriyor sürekli olarak. Yorgunluk atıyor. Şimdi Baron Zemo bunu temizliyor evet ama Void e, karşı tarafa e, zayıflatıcı verdiği zaman sağlık yiyen bir şampiyon. Haliyle sorun olacak. Bir güç barıyla başlıyoruz. Takımımda bulunan Phoenix e, tamamıyla sinerji için e, Baron Zemo yakma uyguluyor karşıya. E, yakma vermiyorsa eğer e, aynı derecede hasar veriyormuş, patlama veriyormuş. Onu da e, ilk defa şu anda kullanıyorum. E, Bir güç barıyla başlıyorum. İlk yapacağım şey hemen onu yere çakılı bırakmak. Sonrasında seri seri özel saldırıları atmak ama yani gerçekten çok tehlikeli bir dövüş. Hatta ben girmeden önce e, yani kill hakkı istediğimi söyledim. Çünkü Void burada gerçekten çok problemli ve Baron Zemo'nun direkt olarak onu burada alabileceğini kendisi bana video göndermemiş olsaydı öğrenme şansım yoktu. Yani ben e, bunun kararı bana kalsaydı yani ben böyle bir sorumluluk almak istemiyorum derdim. E, çünkü yani cidden Salty hem çok zor bir ittifak, hani zorlu bir rakip, hem de savaşlarda bizde şey yok. Yani hiçbir şekilde riske atacak bir durum söz konusu değil. Burada durdurulamaz olduğu için anda çatıyorum. Yere seremedim onu çünkü. Global defans olduğu için yere sermeyi de unutmayacağız.
Bakın üstünde sürekli koruma var. Bizim üstümüze de sürekli yorgunluk veriyor. Ama biz ona zayıflatıcı, çok fazla zayıflatıcı uyguladığımız için haksızlık ustalığı devreye giriyor burada. Yani o olmasa işimiz zordu yani. Tek bir hataya bakıyor. Anlık bir tane hatada Void direkt öldürür beni yani. O, o yüzden çok riskliydi. Ama çok şükür ki kill vermeden geçmeyi başardım. Ee, tekrardan L bir atıyorum kendisine. O arada çakılı kalıyor ve bitiyor. Ee, yani bunun sıkıntılı bir dövüş olduğunu bana yazarken de söylemişlerdi. Ee, ama bir kere daha da canlı olarak da gördüm ki e, gerçekten sorunlu bir dövüştü yani. Buraya geçtikten sonra, yani altıncı yolun ilk bölümünü geçtikten sonra çok rahatladım. Gerçekten çok rahatladım. Benim için çok stresliydi. Hem kendimi gösterebilmek adına stresliydi. E, hem de yani e, zor dövüşler yani gerçekten. Ufak bir elim kaysa bir şey olsa yani berbat olabilirdi ama çok şükür dediğim gibi bir sorun çıkmadı. E, dördüncü yolla, yola geçiyoruz buradan. Yani kanalımı takip ediyorsanız ve videolarımı önce, önceden izlediyseniz eğer, yani benim neredeyse bütün savaş kariyerim dördüncü yolda geçti diyebilirim. O yüzden ezbere bilirim yani buradaki karoları. Her zaman söylüyorum. Burada eğer Void yoksa burası çok da sorunlu bir yer değil. Çünkü zayıflatıcı uyguluyor bize şey olduğu zaman. Rakip özel saldırı kullandığı zaman aratılamayan bakın zayıflatıcılar veriyor. Ve onlar Void olduğu zaman sağlık yemeye başlıyor. Ama onun dışında biri olduğunda çok da problem değil. Yani liderin sadece e, şeyine dikkat edeceğiz. Durdurulamaz olmasına dikkat edeceğiz. Global defans olduğu için. Onun dışında benim için çok kolay bir dövüş. Ama ezbere bildiğim için, yani bunu yüzlerce defa yaptığım için bu dövüş, dövüşü iyi biliyorum yani ezbere biliyorum. Burada da lideri de çok koyuyorlar. Onu da çok dövdüm. Yani bence herhangi bir zorluğu olan bir şey değil ya da ben Karo'yu iyi bildiğim için daha öncesinde bir zorluk yaşamadım burada açıkçası. Zaten yere çakılı kaldığı anda işi bitiyor yani. Zemo affetmiyor. Ee, burada şunu bir kere daha uyarayım. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. Benim Baron Zemo'm R dört ve iki yüz kopya. Yani olabilecek en iyi Baron Zemo seviyesi şu anda. Ee, hasarları e, bu kadar iyi veriyor. Hani siz belki R üç falan da fena değildir gibi kullanırsanız hasarlar sizi yanıltmasın. Bir de en güçlü takviyeleri basıyoruz tabii ki biz her zaman. Bu bir kural yani, ittifak kuralı. Geldik dördüncü dövüşe. Burayı da yine daha önce çok anlatmıştım. Rakip size üçten fazla zayıflatıcı verdiği zaman engellenemez oluyor ve iyileşme engeliyle başlıyoruz. Karo bize belli saniye sonra bir de güç iğnesi veriyor. E bir de rage yükü verecek global defans olduğu için engellenemez olacak yani. Buraya girmeden önce şey konuşmuştuk biz. Rezil Demir bazen e, muhafız engellenemez olduğu zaman bunu engelliyor demişti e, arkadaşım. Dedim ki öyle güzel şeyler bana olmaz dedim yani bu oyunda asla. Ama ilk defa e, yani totem yaptım biraz tuttu. <laughs> Engellenemez olamadı. Burada acayip kahkaha attım oynarken. Oyna, oynadığım esnada kahkaha attım yani. Çünkü engellenemez olamadı. Aura var üstünde Rezil Demir'in. Mutantlar da engelliyor bunu. Ee, ama çok oynadım burada. Daha önce hiç başıma gelmemişti yani. Engellenemez olamadığı için doğal olarak bomboş bir dövüş oldu. Yani bu karonun da böylece tek zorluğunu engellenemez olduğunu da göstermiş olduk. Yani normal karşıda sanki bir bot varmış gibi dümdüz dövdüm ben onu yani.
Buradaki sıkıntı engellenemez olmasıydı. Ama olmadı. E, hatta <laughs> burada da gülesim geldi biraz, açık söyleyeyim yani. E, çünkü yani ittifak dövüşe girmeden önce bizi uyarıyor. Şuna dikkat et, buna dikkat et diye. E, yani o yüzden e, zorlu olacağını düşünmüşlerdi ama engellenemez açmadığı için açıkçası çok kolay oldu. E, kırk ikinci karoyu da sürekli anlatıyorum. El becerisini kapatmam istenmişti benden ustalık olarak. Onu da e, tabii ki videoya aldığım için bunu ittifaka gönderiyoruz line grubundan. Ya mutlaka bakın kapalı diye göstermem gerekiyor. üçten fazla zayıflatıcı alınca yine engellenemez olan, bakın arkadaşım aşağıdan da e, yine ne olur ne olmaz diye uyarı atmış. Yani el becerisini kapat diye. E, üçten fazla zayıflatıcı verince engellenemez oluyor. Örümcek Kadın global defans olduğu için zaten durdurulamaz da oluyor. Yani hep anlattığım bir yer burası ama ilk defa izleyen varsa diye karoları her seferinde her videoda açıklamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Ee, bir de giriş girmeden önce dövüşe bir e, beyaz magneto dövüş öncesi yeteneği basıldı. Sersemi pasif atacak. Şöyle tehlikeli. Baron Zemo'nun ağır saldırısı iki darbe olduğu için ikinci darbeden kaçtığını çok gördüm açıkçası. O yüzden e, dövüş öncesi basılıyor. E, bir de yüzde yirmi falan saldırı veriyor biliyorsunuz. O civar on beş miydi yirmi miydi tam hatırlamıyorum. O yüzden önemli yani orada. E, yani burada çok sorun çıkıyor ama çok şükür e, bu zamana kadar e, yani benim girişlerimde burada herhangi bir problem olmadı. Amacımız hem onu yere sermek, hemen e, durdurulamaz es geçen takviyeyi almak için, e, hem de onu yere çakılı bırakmaya çalışıyoruz. Bakın çakılı kalıyor. Ondan yani bir kere çakılı kaldığı zaman ben rahatlıyorum açıkçası biraz. E, çünkü L bir attırmamamız lazım e, örümcek kadına. Çünkü el becerisini kapattım ben. Yani kaçabiliyor olsak da kaçamayız yani. E, ama o engellenemez halde atarsa üstündeki zayıflatıcılarla birlikte yani yüksek ihtimalle tek atacaktır. Hani el becerisini kapatma nedenimiz de şu. Andaçla yakalıyorum bakın burada tekrar L bir var. Atabilirdi. Neyse ki atmadı. Yere çakılı kalınca diyorum tamam kurtulduk. Ee, siz bir takviye açtığınız zaman rakip bunu kapatıyor ve güç basıyor. Mesela şimdi şu anda güç barı bakın L iki yarım. Hani üçüncüsü yarımda. Ben ona bir kere el becerisi yapsam burada o takviyeyi üstüme alsam direkt L üç atar. Yani L üçü doluyor. L üç atacak, öldürecek. Bitti yani direkt. Ama çok şükür bundan da sağlam bir şekilde çıkıyoruz. Tekrardan kayıt alacağım. E, dövüş sonunu göstermek için. Evet, videonun sonunu e, burada getirelim. Savaşı maalesef ki kaybediyoruz. E, yani Salty zaten dediğim gibi yani ittifak savaşı mevzu olduğunda, yani konu olduğunda e, Salty kesinlikle en iyi ittifak diyebiliriz. Yani Salty, G T kırk, New Nation, L V T ve bizim ittifakımız genel itibariyle yani ittifak savaşını en yukarıda bitiren ittifaklar. E, savaşın sonunu direkt e, savaş sahnesi üzerinden e, çekmek kısmet olmadı. O ara işlerim vardı biraz. E, yani savaş haritasını gösteremiyorum ama yani bizim grubumuz, e, yani birinci gruptayım ben. E, yani gerçekten çok iyi bir performans sergiliyor diyebilirim.
E, yani Fey'nin eline sağlık, gerçekten iyi oynuyorlar ama diğer gruplarda bazı yerlerde problemler çıktı. E, yani bunu yenseydik, alabilseydik eğer kesinlikle birinci oluyorduk. Ve yani o gazla, o motivasyonla muhtemelen yani bizim ekibimiz bırakmazdı orayı diye düşünüyorum. Çünkü Salty buradaki en büyük e, problemdi bizim için. Yani o en büyük rakip oydu. E, yani sonrasında G T kırk ve New Nation vardı ama yani Salty'yi aldıktan sonra onları da mutlaka alırız demiştik. Çok iyi bir e, motivasyon vardı. Ama kısmet. Sağlık olsun, ne yapalım. İki kille bitirdiler onlar da savaşı. E, yani bu işteki en iyileri olduğunu bir kere daha gösterdiler. Yani umarım sizlerin sezonu güzel geçer. Umuyorum ki e, istediğiniz yerlere ve ödüllere ulaşırsınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Özür dilerim. Bir sonraki videoda ve yayınlarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.